Samsun Sahra Sıhhiye Okulu ve Eğitim Merkezi ile Garnizon Komutanlığı tarafından Malazgirt Zaferi'nin dokuz yüz elli üçüncü yıl dönümü ile otuz Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla konserler ve gösteriler düzenlendi. Vatandaşlar etkinliklere yoğun ilgi gösterdi. Cumhuriyet Meydanı'na kurulan etkinlik alanında hem Samsun Sahra Sıhhiye Okulu ve Eğitim Merkezi hem de Garnizon Komutanlığı'nın yaptığı çalışmalar, sağlık sınıfının eğitim malzemeleri, milli imkanlarla yapılmış maket silah sistemleri tanıtıldı. Gazi Komutan Tümgeneral Davut Ala da etkinlik alanını ziyaret ederek vatandaşlarla bir araya geldi. Programa Sahra Sıhhiye Okulu ve Eğitim Merkezi Bölge Bando Komutanlığı'nın mini konseri renk kattı. Konserin ardından komandoların gösterisi büyük bir ilgiyle izlendi.
Yüce engin dağları, Yüce engin dağları, el verir uzanırız.
Vatandaşlar Cumhuriyet Meydanı'nda konuşlandırılan tanklar, askeri can kurtaran araçlarını dikkatle inceledi, bol bol fotoğraf çektirdi. Vatandaşlara etkinlik alanında çorba, tatlı ve çay ikram edildi.